Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, hayalimdeki animasyonu alıyorum arkadaşlar.
Ne yapayım?
E, ve bayağı uzun zamandır video gelmiyordu.
Of erkek ya.
Bunun için e, üzgünüm. Ama neydi ya, e, e, bilgisayarım çok yavaş olduğu için edit programı e, edit programları falan kasıyor arkadaşlar ve e, neydi, bayağı çok şey hakkında sorun yaşadım arkadaşlar. O sorunlar olmasaydı şu anda tam gaz devam ediyor olacaktık. Yani bilgisayar bilgisayardan video çekmeye çalıştım arkadaşlar. Ama yeni bilgisayarım gelene kadar bundan yapacağım. Şimdi evet, gördüğünüz gibi, bir dakika da şöyle geleyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iki yüz yetmiş dört Robux'um var arkadaşlar. Bununla kendime Toy Animation Pack alacağım arkadaşlar. Şu anda benim robot animasyonum var gördüğünüz gibi. Bayağı önceden almıştım. Bir dakika, yanlış yere girdim. Buradan shop kısmına geliyoruz. Buradan da ee, bakayım bir dakika neredeydi? Animation. Ve burada tüm animasyonlarımız mevcut. Ama e, ilk defa ilk defa bu kadar fazla e, neydi seçim hakkı ol, e, olacağını bilmiyorum. Mesela istediğim şu anda Old School'u da alabilirim. Toy'u da alabilirim. Stylish'i de alabilirim. Robot'u da. Robot'u ne var ama diyelim yok. Yani Bubbly'yi alabilirim. Cartoon'u alabilirim. Mage'i alabilirim. Superhero'yu alabilirim. Elder'ı alabilirim. Bir de şey Udzal da alabilirim. Ama en çok sevdiğim animasyon bu olduğu için arkadaşlar Toy Animation'ı alacağım. Gördüğünüz gibi baya e, yani Robux'lu, baya fazla Robux olan bir sürü arkadaşım da görüyorum. Veya tanımadıklarımda, neyse. Boş yapmayalım. Yani <laughs> çok heyecanlıyım şu anda çünkü e, baya hayalini kurduğum bir animasyon bu. Burada birkaç tane animasyon. Eski, çok şükür eskiden bu arada Robux'um olmamış arkadaşlar. Yoksa eskiden Cartoon'u çok seviyordum. Yani eskiden ama sonra Toy'u falan keşfetmemiştim. Eskiden Robux'um olsaydı şimdi Toy, Cartoon'u alacaktım, pişman olacaktım. Neyse, boşverin. Evet arkadaşlar, Toy Animation'ı alıyorum. Toy Animation'ı alıyorum. üç, iki, bir. Aldım. Evet arkadaşlar, Toy Animation'ı aldım. Customize diyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Abi. Çok iyi. Bir dakika. Şu anda Toy Anim- Animation'ım var. Bir dakika. Şu anda bunu bir e, neydi? R on beş oyunda test edeceğim arkadaşlar. Tower of Fun'a gireceğim ama e, Tower of Fun e, R altı bir oyun ama onun pro versiyonu e, R on beş bir oyun arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Tower e, of Fun arkadaşlar. Videodan önce bir R on beş oyun, oyun falan araştır, birkaç tane araştırdım. Full R altı oyunlar oynuyormuşum. <laughs> Onu fark ettim ve e, birkaç tane buldum ama yani tablet eski yani arkadaşlar. O yüzden e, girince bir anda çıkıyor. Bir de iOS ya. Android veya bilgisayar olsa onlarda çok büyük yaşanır ama asla çıkmaz. Neyse tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bu oyundayız. Şimdi e, pro modu arkadaşlar. Şimdi bu noob modu veya normal modu. E, burası pro modu arkadaşlar. Hemen şurada pro moda giriyoruz. Bakalım, hadi bakalım. Yani basmaya bu bomba bir video oldu yani. E, sizin için olmadı ama neydi? Benim için bayağı bomba bir haber bu. Evet arkadaşlar. Şu anda çok iyi. Karakterim çok iyi yani. Çok seviniyorum şu anda. Çok bir şey, hiçbir şey diyemeyeceğim yani. Çünkü aylardır hep bunun, bunun hayalini kuruyorum ve e, neydi, sırf bu animasyonu almak için bir sürü neydi almak istediğim şeyden vazgeçtim arkadaşlar. Sırf Robux biriktireyim, bu animasyonu alayım diye. Ee, hep yani şey yaptım ve bunu videoya almaya karar verdim arkadaşlar. Yani bir, bir anı oldu işte. Yani ne olmuş? Bayağı iyi yani. Allah herkese nasip etsin. Allah tüm takipçilerime Toyani sevdikleri animasyonu nasip etsin inşallah. <laughs> Ee, neyse. Ee, isterseniz bu bir, bu parkuru bir bitirmeye çalışalım. Sonra videonun sonuna geleceğim. Çünkü ana süre bitti. Neyse o zaman arkadaşlar yani e, umarım sizin umarım sizin de bir gün Robux'unuz olur. Yani yoksa ve eğer varsa yani İnşallah <laughs> hayalinizdeki animasyona kavuşursunuz arkadaşlar. Ben so çok şükür yani. Ee, bir de neydi? Robux, Robux veren sitelerden kazanıyorum arkadaşlar. Hepsi hepsini Robux veren sitelerden kazandım ama Robux veren siteler e, bazen zorlayabiliyor. Ve ben tek bir siteden yapmadım. Bir sürü siteden yaptım. Yani o kadar fazla ki bir seri bile oluşturabilirim. Neyse arkadaşlar, boş yapmayacağım. Ben birazcık bu animasyonun keyfini çıkaracağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.